Üflediler söndü karanlıkta gönlüm. Hiç bilmezdim ama derin.
Gelmeyeceksin. Birden çıktım viraneden, koşa koşa indim kumsala, acı acı sövdüm.
Oldun mu? Bu deli adamı unuttun mu? Sevdin mi gerçekten, ah seviştin mi söyle, onları da öptün mü?
Hey gidi Karadeniz, Neriman sallan gel, Neriman dolan gelmiş, eski sevgilim gelmiş, sütü sıcak.
İncirler olana kadar kalsaydın bari, onlarca sözden birini tutsaydın.
Çılgınca sevenine yalnızsın kavuştum.
Hani her şeyindim ben senin, hani kor dudaklındım, hani karlarda açan çiçektim, vazgeçilmezdim. Hani her şeyindim ben.
Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım.
İçim yanar, içim kanar da isyan, geri bir avuç yalan.
Gece da delidim, duman sardı başımı. Sevdum beni ağlar, ah ben de sevdum. Kayık gelir uzaktan, dalgalar.
Deli gözlerin gelir aklıma, gülüşün, öpüşün, iç çekişin gelir.
Söyle yağmur çamur değmedi yüreğime. Şimdi ben neredeyim, sen nerede? Söyle ay doğmuş.
Dur dinle, kara gözlüm gitme, yapma bana küsme. Özlüyorum deli gibi muhtacım sevgine.